Bu programda Esperantos kahve içilmektedir. Esperantos, yeni nesil premium kahve.
Oğlum şu malları bir satamadım be.
Nereden satacağım baba?
Kendi e-ticaret sitenden. Ben mi anlatayım?
Ben anlatayım. İKAS'la kendi e-ticaret sitenizi ücretsiz açabilirsiniz. Hepsijet işbirliğiyle ürünlerinizi 59 TL'den başlayan fiyatlarla güvenle kargolayabilirsiniz. Üstelik FIBA Banka'dan İKAS'lılara özel %0 faizli 75.000 TL'ye varan ticari kredi imkanı var. E-ticaretteki tüm ihtiyaçlarınıza çözüm İKAS'ta. İKAS, KOBİ'lerin yanında.
Evet, Esperantos kahve eşliğinde biraz da transferlerimizi konuşalım.
Keyif yapalım biraz.
Keyif yapalım. Transfer dedikodu yapalım.
Bu No 7 gündemi bu.
No 7 gündemi aynen. No 7 yumuşak içim abi.
Tamam, transfer konuşuyoruz No 7. Böyle maç ha bir de şey No 11 gündemi o.
Abi ben bir de sütlü aldım.
Şu anda No 7 gündemindeyiz yani.
Ben bir de biraz süt istedim. Süt de koydum. Çok yumuşak bir içimle şu anda transfer bölümüne geçiyoruz. İsmi çıkan isimler iki tane çok üst perde isim çıktı. Bunların biri Leroy Sane, diğeri de Jan Oblak isimleri. Şimdi Jan Oblak konusu özellikle ablasının Galatasaray Kadın Basketbol takımına transfer olmasıyla. Bu arada ben bu sporcu geni taşıyan aileleri severim abi. Ben oralardan kötü sporcu çıkmaz abi.
Balkan.
Evet. Tabii ki yani şimdi Jan Oblak'ın sözleşmesi devam ediyor. 2028'e kadar diyebiliyorum. 32 yaşında bir kaleci için yaşlı bir kaleci değil. Dünyanın sayılı kaleci. Ben en iyi 5 kalecisinden biri bence Jan Oblak.
Doğru.
Nasıl olur o iş bilmiyorum abi. Yani çok kafama oturmadı yani bir türlü.
Bana fantezi geldi de. Ya kardeşi Teya Oblak Galatasaray basketbol takımında da yani Teya ile Jan 10-15 senedir falan herhalde ikisi profesyonel sporcu. 15 yıldır aynı şehirde <laughs> yaşamazlar ki abi adamlar. Yani farklı farklı kulüplerde oynadılar yani.
Abi şimdi Paul Pogba'nın en top olduğu zaman da abisi Gençler Birliği'ne geldi şimdi yani.
<laughs> Doğru.
<laughs> Hani
Hatırlıyorum.
Hatta bir maçta da kavga ettiği için gönderildi.
Küme düştüler.
Son maçları da oynayamadı.
evet.
Florentin Pogba'ydı galiba.
Galiba Florentin Pogba'ydı, evet.
Evet, Florent Pogba.
Küme düşmüşlerdi.
Nasıl bir Anadolu gurmesisin sen ya.
<laughs>
İlk adını da hatırlama be kardeşim.
O sene küme düştüklerini de hatırlıyorum falan. Çok
Tabii canım var.
Çok da kötü topçuydu bu arada.
Kötü.
efsane Gençler Birliği'ni küme düşürdü adam ya.
<laughs> Hakikaten.
Florentin Pogba. Kim vardı? Teknik direktör kimdi Gençler Birliği'nde?
Ümit Özat 30.
Ümit Özat çalıştırıyordu değil mi? Doğru.
dakikada 3 değişiklik birden yapardı.
Çok normalmiş zaten küme
Evet.
Yani
Evet.
düşmesi o zaman yani.
şaşırtmadı.
Hani şaşırtmadı.
Yani Jan Oblak ismiyle alakalı, yani Jan Oblak ancak diyecek ki arkadaşım ben artık bu Arjantinli'den sıkıldım. Hani sallıyoruz. Yeter bunun idman şeyleri, bu takıntıları falan diyecek. Bir şey diyecek. O olacak, bu olacak falan. Ancak öyle bir transfer. Ya bak şimdi masaya oturduğun anda Atletico Madrid'in kapıyı kaçtan açmasını bekliyoruz acaba?
Heh, o noktadayım abi.
Tamam mı? Yani kaçtan açmasını bekliyoruz mesela Atletico Madrid'in Jan Oblak için? Bu arada 3 yıl daha sözleşmesi var.
Evet.
Ben Fransa, yabancı bir kaleci gelecekse Fransa taraflarında baktıklarını düşünüyorum.
İşte Lyon'un kalecisi mesela Perin çok iyi bir kaleci. Mükemmel bir kaleci. Brezilyalı. Ama adam zaten gelmiş ve zaten Lyon'un da o Brezilya ile ortaklıkları şeyleri var. 20 milyondan aşağı vermezler ki sana Perin'i. Perin miydi?
Perin.
Peri pardon.
Perin değil.
Perin İtalya'dakiydi.
Perin İtalya'daki evet uzun saçlı şey.
Perin İtalya'dakiydi Peri. Uzun saçlı.
Ha.
Peri mesela. Abi Lille'in kalecisine bakıyorsun. Adam Şövalye son kısa boylu kaleci modellerinden birisi ama böyle bir refleks çok zor var.
Chevalier mi?
Ve Lille toparladı, gıdım gıdım yine geldi. Marsilya'nın arkasına yerleşti bu arada. O şeyde 3. oldu adamlar.
Marsilya kaybetmiyor da neyse ki Şampiyonlar Ligi'ni kaybedecek yoksa neredeyse.
Ya kaybetmiyor da
Orada müthiş bir rekabet var Şampiyonlar Ligi için.
acayip bir rekabet var. Fransa'da başka Nice'in kalecisi var. Şimdi Paris Saint-Germain maçını izliyorsun. Adam tek başına ilk yarıdaki Berke Özer performansı sergilemiş Galatasaray Eyüpspor maçındaki. Yani zor. O da hatta Polonyalı galiba. Nice'in kalecisi. Polonyalı olması lazım tabii. Çok iyi bir kaleci ama bu arada. Şimdi Nice de sana şey bırakmaz ki bunu.
Hı hı.
Hani yani Galatasaray böyle bir kaleci alacaksa en az bir 10-12 milyon euro arası en az bak. En az bir bonservisi gözden çıkartmak zorunda. Yabancı kaleciye gidecekse. Yani Oblaklar buna dahil değil. Yani şey düşürdük biz.
Ya bak abi ben yani bilmiyorum hani başka bir şey yoksa yani şöyle başka bir şey. Jan Oblak Atletico Madrid yönetiminden bir söz almadıysa hani beni bırakın sezon sonu işte 3'e 5'e bakmayın ben tamam artık buradaki misyonumu tamamladım.
Ha.
Onlar da performansından dolayı iyi niyet gösterip tamam sen anlaş biz sana her türlü kolaylığı sağlayacağız falan demediyse 50'den açılır abi o kapı.
Tabii.
Evet işte onu söylemeye çalışıyorum.
Olacak, çok
Ha.
İmkansız yani.
olacak gibi gözüküyor.
Hadi pazarlık yaptın 40'a indi.
Ki Cuesta pazarlığını yapanlar oturmasın masaya.
Evet.
<laughs> Tamam 75 verirler çünkü.
Aynen.
Hani 50'den açılıp daha da yukarı çıkar.
Hadi yaşı 32 dedim. 10 daha indirdim 30.
Evet.
Verebileceğim mi abi 32 yaşındaki kaleciye bu parayı?
İşte Galatasaray parayı nereye harcayacağını bulmalı öncelikle. Kaleciye mi harcayacağım, santrofora mı harcayacağım?
Şu anda tüm dünyadaki en potansiyel, en güzel kaleci transferlerinden bir tanesi direkt Berke olabilir.
Evet.
Eyüp'ün ekonomik durumundan da dolayı. Yani
Hı hı.
Evet.
3 aydır doğru düzgün şey yapılamıyor. Yani bir yan, yani satmak isteyecek Eyüp çok belli.
Tabii.
Satmak isteyecek, ya para bulması lazım. Eyüp de satmaya yakınken Berke transferi bana çok daha yerli kuralından da dolayı makul geliyor.
Öyle.
Ben de Berke'den yanayım. Ha tabii ki şunu söyleyemem.
Yani dün 5 tane yedi falan, o hikaye bence şey.
Oblak gelecekse Berke gelsin diyemem. Tabii ki Oblak gelsin.
Yok yok o kadar değil. O kadar değil.
Onu demek istemiyoruz. Ama Galatasaray'ın kadro planlaması içerisinde işte bu konuştuğumuz sürekli yerli olayından dolayı da Galatasaray'ın kadrosu da eksik, yerli eksik.
Evet.
Özellikle Türkiye'den yetişmiş yerli eksik. Ondan dolayı cuk oturuyor Berke.
Sonra Ocak Şubat ayında adam kalmıyor Avrupa'da yani.
Hem performans olarak hem işte şey olarak, pasaport olarak cuk oturuyor.
Tabii bir de şimdi Galatasaray'ın genellikle bir yerli kaleci kabusu da vardır.
Doğru.
Bunu da unutmamak lazım.
Doğru.
Yani insanlar hep şeye bakıyorlar. Geçmişten günümüze Galatasaray'ın yerli kalecilerine hep bakıyorlar. Yani 80'lere hiç girmeyelim. Zoran Simovic sonrası alalım biz mevzuyu.
Hayrettin.
Hayrettin abi. Abi şimdi adam o kadar gelgitli bir adamdı ki hani güvenip şey yapamıyorsun. Şey yapma Hayrettin, Paris Saint-Germain maçı, Lögen'in kafası. İstanbul'daki maç. Hani öyle hatırlayın.
Topla beraber içeri girmek suretiyle.
Ha <clears throat> falan. <clears throat> Böyle bir durum var. Hayrettin abiden sonra şeye gelelim. Ki Feldkamp döneminde de falan hep Hayrettin abi vardı. Fatih Terimli döneme gelelim. Fatih Terim'in ilk senesi Hayrettin, sonrasında.
Volkan vardı.
Galatasaray Almanya'dan babası mı Türk, annesi mi Türk bir kaleciyi aldı. Türk yaptı. Pierre Esser, Cengiz Dülgeroğlu yaptı.
Eser de galiba.
Adam Büyük Belediye Van maçında Mahmut Alparslan çalıştırıyordu hatta A-Spor'daki <laughs> yorumcu abimiz.
Ha.
O çalıştırıyordu Van Belediye'yi. Eski sağ beki Yusuf Tepekule'nin orta sahadan vurduğu topu yedi. Bir daha kale yüzü göremedi. Kocaeli Spor'dan Volkan geldi.
Kilimci miydi?
Evet, Kilimci.
Volkan Kilimci. Olmadı. Kayseri Spor'dan Mehmet geldi. Kafayı direğe vuran Mehmet Bölükbaş diğer Galatasaray altyapısına yetişmeydi.
Bölükbaş. Ha.
Bu Mehmet'in ismini unuttum ben.
Hı.
Kayseri Spor'dan gelen kaleci yok. Yok abi yok yani. Şey yapmıyorsun. Sonra Taffarel geldi de Galatasaray'ın eli yüzü toparladı. Avrupa Kupası hayali görmeye başladı. Mehmet Bölükbaş'ta Kerem İnan da vardı.
Doğru.
Olmadı. Sonra Ferid Ali Mondragon. Tamam, okey.
Kapattı kaleyi uzun yıllar.
Kapattı kaleyi. Sonra Aykut Erçetin, Orkun Usak. Abi onlara şampiyon oldular ama yani nasıl olundu bir de bana sor derler yani.
Şampiyon oldu. Evet. Evet.
Banker Bilo da soruyor ya.
Ya Aykut Erçetin'in o son 6 maçtaki performansı iyiydi. Zaten Galatasaray bir maçta gol yedi o dönemde. Sadece Sivas deplasmanı 5-3 biter.
Evet. Evet. Ama sonra Steaua Bükreş maçı geldi.
Evet. Götürdü.
Dağıldın. Sonra De Sanchez geldi. Yani Galatasaray'a zaten iki tane kötü yabancı kaleci geldi.
Manisa'dan Ufuk Ceylan geldi, hiç olmadı.
Ufuk Ceylan geldi. Hiç olmadı. Hiç olmadı.
Ki çok gelecek vaat ediyordu Ufuk Ceylan.
Evet.
Gelecek vadeden bir kaleci.
Fiziğiyle falan, evet.
Fiziği var falan deniyor. Doğru.
Galatasaray'ın altyapısı zaten evlere şenlik. Hani kaleci çıkartma konusunda özellikle.
Galatasaray'ın altyapısının kalecisi oynaması lazım abi. Kaleci departmanı kapatılmalı orada.
Yani böyle olunca da insanlar haklı olarak Berke Özer'de kuşku duyuyorlar.
Doğru.
Anlayabiliyorum onu. Çünkü bir tedirgin olmaya başladın mı oyuncuyu da tedirgin edersin. Özellikle tribündeysen bu tedirginlik de yansır sahaya falan olur, bir şey olur. Kerem Övet'in çıkları vardır ya. Ona 50 bin kişinin çıkladığını düşün abi.
Aynen.
Olmaz yani. Bozulursun yani. 10 bin kişi çıklasa darmadağın oluyorsun zaten statta yani.
Tabii.
Anlayabiliyorum. Ama işte burada da Galatasaray yönetimi şey yapacak. Yani kaleye bir paranın gömüldüğünü düşünün. Belki de bir santrofor eksikliğinizi, belki de orta saha yapacağınız bir şeyi, kanat oyuncuyu eksiltecek sizden.
Tabii. Kanat. Evet.
Ama mesela önümüzdeki sene Galatasaray Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu hedefliyor diyebilir miyiz? Manyak olmamız lazım bunu dememiz için. Yani hakikaten kafayı kırmış olmamız lazım bu noktada.
Hı hı.
İlk 24'ün içinde yer almalı.
Gruptan çıkmaya. Evet.
Değil mi? Bunu Günay ve Berke ile yapabilir misiniz? Doğru bir stoper eklemesiyle. Doğru bir kanat oyuncu eklemesiyle.
Yapabiliriz.
Mesela Yunus Akgün modeli bir de yabancı bulmak. Mertens yokken artık oraya da oynayabilecek kaliteli bir genç, hatta 23 yaş altı bir yabancıyı oraya atmak gibi bir şeyler. Evet abi, çünkü Berke için Eyüpspor ne isteyebilir ki?
Evet.
10 milyon euro abi.
Tamam. O zaman yerli kuralıyla beraber tamam deyip
Daha bile ucuza gelebilir.
50 lira Zafer'cim. Pek yakında da vardı ya.
<laughs>
<laughs> Kafa ekliyoruz diye.
Daha <laughs>
50 lira Zafer'cim.
Vereceğim.
Daha bile ucuza gelebilir bana.
Gelebilir tabii.
Mecbur.
Yani <clears throat> o sebepten
Orada Fenerbahçe payı var ya.
Evet.
İşte halbuki bu transferi işte şeyle beraber yapsan, Ahmet Kutucu'yla beraber yapsa Eyüpspor çok daha rahat halde
Ben mesela Fenerbahçe Berke'ye
Ha, James Rodriguez'in şeyin yedirildiği gibi Portekiz'den giriş sürecinde 9 milyon euro atıyorum yani.
birini bonservis, aynen öyle. Aynen. Berke 1 milyon euro, Ahmet Kutucu 9 milyon euro şeklinde yapsan.
Berke'de Fenerbahçe'nin de devreye girebileceğini düşünüyorum yine.
Evet.
Çünkü Livakovic'ten o kadar memnun değiller.
Ben galiba gidecek Livakovic gibi.
Belki orada bir şey de denebilir. Ama ben kalede yerli gerektiği, tabii Uğurcan çok zor.
Ama gelen haberlerde Berke'nin Galatasaray artık sıcak olduğu. Yani
Evet.
Röportaj öyleydi zaten.
Evet.
röportaj bayağı şeydi.
Bayağı artık ben
Galatasaray taraftarının gönlünü alma röportajıydı diyeyim.
röportajıydı. Evet. Yani sıkıntı yok abi. Yani bir de Berke ile Günay'la dene. Yani sana şampiyonluk kaybettirmezler yerel ligde.
Bugün itibariyle yani yaz transfer döneminde kaleci, 3.
Konuşalım.
stoper, Abdülkerim ve Davinson dışında bir tane daha stoper yok şu anda doğru düzgün.
Çünkü Nelson dönecek muhtemelen
3.
Aa
stoper.
ama ne yapacak bilmiyoruz.
evet abi, Cuesta Nelson var ya. Orayı nasıl yönetecek o da çok şey.
Evet. Onlar gidecek bence. Bence gidecekler.
Abi Nelson nereye gidecek mesela? Roma'da kadroya giremedi.
Cuesta'yı bence Güney Amerika'ya 2-3 milyon euroya gönderirler.
O Meksikalı takım varsa gerçekten isteyen yolla gitsin abi
Aynen.
Tigre.
hemen.
Aynen. Meksika falan.
Neyse artık yani.
Sağ bek. Sağ bek alacak. Kaleci alacak. 3. stoper alacak. Sağ bek alacak. Sadece 3 tane kanadı var. Barış Alper giderse 2 tane kanadı kalıyor.
Kanat kesin alacak canım ya.
Barış giderse 2 kanat. Barış gitmezse 1 kanat alacak. 4.
Bence Barış Alper satılmamalı bu arada. Ben iddia ediyorum.
Bence
Abi doğru ama Barış Alper ona sıcak bakmayacak.
Şampiyonlar Ligi oynayacak önümüzdeki seneye.
Abi denemek istiyorlar ya. Gitmek istiyor çocuklar.
Peki.
Demirbay gider artık. Demirbay da bence miadını doldurdu.
Demirbay Süper Lig'de bir kulübe imza atar gibi geliyor bana.
Bir 6-8 oynayabilen bir tane daha kaliteli bir oyuncu. 5. transfer. Mertens gidecek. Sara ile birlikte 8-10 oynayabilen bir tane daha oyuncu. 6 transfer. Osimhen ve Morata'nın durumuna da göre de bir santrfor daha 6-7 transfere gidiyor.
Icardi ve Morata'nın durumuna göre.
Sen şimdi zaten 6-7 transfere zaten büyük parayı harcayacaksın ya. 30 milyonu kaleciye verirsen geri kalanlardan kısmış olacaksın.
Olmaz.
Burada bence belki denenebilir risk olduğuna katılıyorum. Ilgaz abiye %100 katılıyorum. Ama denemeye değer bir risk olabileceğini düşünüyorum.
Çünkü tuttuğu anda kaleyi 10 yıl kapatacaksın.
Tabii.
Bak şimdi bir
Aynı Muslera'yı
Aynen öyle abi.
de böyle bir durum var.
getirdiğin yaş.
Bir de böyle bir durum var. Ya da çok iyi bir fiyata satacaksın tutarsa mesela.
Tamam mı? Veyahut da Muslera nasıl kapattıysa sen de Berke'nin de kapatma
Muslera'yı getirdiğin yaş. Evet.
Yaşı çok iyi tabii
ihtimali var.
Evet.
Berke'nin.
Berke'nin kapatma ihtimali var. Bir de kaleciler genellikle 28 yaşından sonra gerçek potansiyellerine ulaşıyorlar.
Evet. Şu an Muslera'nın gençliğine de benziyor Berke'nin hareketleri, refleksleri,
Evet.
Tarzları,
Çıkışı.
tarzı, fizik yapısı benziyor.
fiziği de benziyor.
Abi dün kaç tane Galatasaray'ın son adamından top aldı Berke.
Esnekliği benziyor.
Kaleyi doğru şekilde terk ederek.
Evet.
4 tane. Çok önemli.
Osimhen'e atılan toplarda orada süpürdü.
Evet.
Bir an geç kalsan Osimhen gol yapacak.
Bir de zaten Ilgaz abi dedi ki bu seneden performans aldığın Günay var.
Evet.
Yani işler kötü gitse bile Seni en kötü mesela devre arasına atacak bir planın var zaten.
Var. Var zaten var, anladın mı?
Evet. Bir de Günay
Hani olmadı diyelim ki Berk'e uyum sağlayamadı. Bunu da ihtimalini çok yüksek görmüyorum. O kadar hani hiç olmaz bu denilecek kadar kötü olacağını.
Bir de Galatasaray bu oyun oynamaya devam edecekse kalecilik bir performansa da gerek kalmıyor.
Az kalıyor tabii.
Ha, yani anladın mı? Hani böyle kaleci dediğin şunu çıkartacak dediğin kaç maçtır öyle bir pozisyon vermiyor ki Galatasaray.
işte Orkun'la Aykut'la nasıl şampiyon oldu Galatasaray?
Evet.
Az önce konuştuk ya, Servet Çetin tarihi bir performans. O sezon Servet Çetin inanılmaz bir
Evet.
Çünkü Feldkamp'ın kurduğu kadroydu.
stoperlik yaptı. Kalecisiz şampiyon oldu. Evet.
Servet'in yanında kim oynuyor ya?
Unutmamak lazım.
Song mu oynuyordu?
Emre ilk yarı Song, ikinci yarı Emre Güngör.
Evet.
Güngör. Ha doğru.
Emre Güngör tabii canım.
Çok iyi oynamıştı.
İlk yarı Song yaşlanınca.
Sonra bir sonraki sezon bir Trabzon maçında galiba bir ayağının altından top kaçırmıştı falan bir şey olmuştu.
Lucas Neil'in saçma sapan bir pasında Emre Güngör kaçırdı ayağının altında.
Ha. Evet.
Ya Emre Güngör attı, Lucas Neil kaçırdı ya Lucas Neil attı, Emre Güngör kaçırdı.
Emre Güngör'de de
Emre Güngör kaçırdı diye hatırlıyorum.
O zaman Lucas Neil attı.
çok iyi potansiyel vardı da çocuk gitti.
Ben Lucas Neil'i hiçbir zaman beğenmedim abi bu arada. Burada bir itirafımdır. O dönem çok hype'lanmıştı. Çok bu fikri savunamıyordum. Daha tabii meslekte de değildim o zaman da. <laughs> Ben hiçbir zaman beğenmedim abi ya.
İyi bir sağ bekti. İyi bir sağ bek stoperdi.
Evet.
Fakat Lucas Neil'de gözden kaçan bir şey vardı. Lucas Neil'i izleyenler, Avrupalılar, ben onu o dönem bir Avrupalı futbol adamıyla konuşmuştum. İmza attığı eline dikkat ettin mi dedi Galatasaray'a. Yok abi etmedim dedim yani. Bir baktım Lucas Neil sol eliyle imza atıyor. Ve sol ayağını da çok iyi kullanabilen bir adamdı bu arada.
Ama sağ ayaklıydı.
Göstermiyordu, kullanabiliyordu, anlayabiliyordum.
Şeyde de
Bir de şey istemişti onu rahmetli, Neeskens istemişti.
Evet. Fenerbahçe maçında durup dururken topla elle oynayıp serbest vuruş, o serbest vuruş da gol olmuştu.
Hı.
Alex atmıştı.
Evet.
üçlü aslında tam o da üçlünün sağ stoperiydi.
Neyse.
Evet.
Sağ bek sağ stoper.
Evet.
<laughs>
Neyse gelelim günümüze.
Neyse günümüze. Ha.
Yani ben Oblak ihtimalini çok yüksek göremiyorum abi. Ben yani bilmediğimiz bir şey varsa atıyorum sözleşmesinde 32 yaşından sonra 10 milyon euroya serbest kalır falan gibi bir şerh yoksa eğer,
İngiltere'den Dirk Kuyt öyle Fenerbahçe'ye gelmişti. Belirli bir yaşın üstünde imzalayan oyuncular belirli bir bedeli, yıllık ücretine gelebilir diye.
evet,
Öyle bir şey yoksa dediğim gibi.
öyle bir kontrat maddesi falan yoksa ben yani o kapıların inanılmaz pazarlıklar yaptın ya. Atletico Madrid başkanı dedi ki artık bıktım sizden, illallah ettim, alın gidin dedi. 20 milyon abi.
Tamam.
Hani 20 milyon abi. Hani çocuk deli taklidi yaptı. Ben Galatasaray'da oynayacağım. Ablam orada bırakın beni, zincirledi kendini Atletico Madrid tesislerinin kapısına falan.
Veyahut da ne bileyim Atletico Madrid başkanının ataları Ali Sami Bey'le eşleşti falan böyle. Yani falan, tamam mı?
Aynen akrabacıklar %80 böyle.
Akrabalıkları eşleşme falan yani.
E-Devlet'e bir girdi mesela. Aynen Arnavutlukmuş adam mesela şey yani.
Ha, falan. Anca öyle olabilir abi yani.
<laughs> Aynen.
Başka türlü olamaz yani.
Hani 20 milyon abi o da yani. Hani Gardi bir yandan darladı. Galatasaray yöneticileri gitti kamp kurdu.
<laughs>
Başkanın evinin önünde yattı falan filan. 20 milyon abi nasıl olacak o çözemedim. Maaşına hani hiç girmiyorum bir de.
Hani kaleciye 10 milyon euro maaş verilir mi verilmez mi tartışmasına girmiyorum. Hani Galatasaray'da maaşlar zaten dağıtılıyor şu aralar.
Ne bileyim yerel lezzetler gitti işte. Abdullah Kavukçu simit artı karper götürdü.
Tabii tabii.
İşte İbrahim Hatipoğlu çiğ köfte götürdü. Oğlum bak bunlar da var falan diye böyle. Anca böyle aklını çelebilirsin adamın yani.
Hatta deli taklidi yapıp çirkinleşiyorlar falan. Arabanın lastiğini patlatma falan. Oralara gelir yani. Belki öyle olursa 20 milyon euro gibi geliyor bana.
İyi olur.
Dediğim gibi eğer bilmediğimiz bir şey yoksa. Bir diğer iddia, bu bana yine zor ama Oblak'tan daha gerçekçi geliyor, Leroy Sane ihtimali.
Evet.
Evet.
Şimdi aldığımız bilgiler zaten biz de bizim yayında geçen hafta Kerem Övet de söylemişti Leroy Sane ilgisinin çok ciddi olduğunu. Galatasaray'ın ilgisi ciddi. Ama bir yandan da Leroy Sané'nin hala bir Bayern Münih umudu var gibi duruyor. Bayern Münih o kontratı verecek mi vermeyecek mi? Burada biraz aslında soru işareti o.
Leroy Sané'nin umudu biraz şey olabilir ama. Ya tabii ki Sky, Almanların basını, Almanların spor basını çok güçlü. Onlara Bild'e, Sky'a falan güvenim tam da. Sané bu sene 1500 dakikaya düştü. Yedek oyuncuya düştü bu sene.
Ha, Bayern Münih uzatma haberi yapan Kicker bu arada.
Okey. Olise sağ tarafı komple aldı.
Tabii.
Sol tarafta değişiyor. Genelde de yedeğe düştü. O yüzden hani Sané kadar üst seviye bir oyuncu ben Bayern Münih'te kalacağım, yedek olarak alacağım para diye o kadar sevinmez zaten. Yani ikna etmesi o kadar kolay olmayabilir Leroy Sané'yi.
Tabii.
Şöyle düşünelim. Şimdi Leroy Sane Almanya'da Bayern Münih'in oyuncusu. Schalke, Manchester City, Bayern Münih.
Hı hı.
Kariyer şeyi bu adamın.
Pırlanta gibi.
Leverkusen'e gitmeyi kabul eder mi?
Eder.
Mi? Bak mi'yi özellikle söylüyorum yani.
İyi para verirse. Para.
Leverkusen de gençleşmeye çalışıyor. Bu yüzden Granit Xhaka'yı Galatasaray'a vermiş. Bak şimdi şeylerden bahsediyoruz yani. Almanya'da gidebileceği zaten takım ya Leverkusen ya da en fazla Borussia Dortmund olur.
Hı hı.
Genel itibariyle. Ama
Çok zor o maaşla.
O maaşları.
maaşı işte
Evet.
7 milyon euro net konuşuluyor abi çünkü.
tabii.
Bayern Münih'teki maaşı.
Evet. Fransa'da Paris Saint-Germain dışında bir takımı kendisi kabul eder mi?
Yok.
Ben Marsilya'ya gideceğim oydu buydu falan.
Yok.
Etmez. İtalya'da en fazla kime gidebilir kendisi? Şu anki Milan'a gider mi? Gitmez.
Gitmez.
Şu anki Milan'a gider mi? Gitmez. Şu anki Atalanta'ya da gitmez. Çünkü şampiyonluk istiyor adam.
Atalanta falan o paraları veremez abi zaten.
Vermez zaten. Tamam.
Mümkün değil.
Evet.
Veremez.
Kim kalıyor? Kim kalıyor?
Vermesi geçti.
Bir ara Marsilya verebiliyordu da yani.
Inter sistemine uymuyor zaten. Üçlü oynuyor.
Evet, Inter sistemine uymuyor. En fazla Napoli yapabilir.
Hadi bir de Juventus. Napoli de veremez abi o parayı.
Napoli de vermez. Juventus'ta da Tudor da üçlü oynuyor abi. Tudor kalacaksa.
Tudor da üçlü oynuyor. O da elendi.
Kapattık. İngiltere'de zaten City'den geldi. Pep Guardiola istemiyordu onu. Bu yaşta hayatta almaz. İngilizler zaten 29 yaşındaki böyle bir oyuncuya parayı ancak ve ancak böyle atıyorum.
Almaz abi.
Arteta der ki benim bir de böyle bir oyuncuya ihtiyacım var.
Zaten Arsenal haberi çıkmış.
Arsenal'ın hikayesi var.
Ama Arsenal'ın da şimdi o tabii.
Orada da Saka var abi adamın mevkisinde yani.
Ve şöyle bir durum var abi. O da rotasyon alacak. Yani Bayern Münih'ten farklı olmayacak.
Tabii rotasyon alacak.
Bir de abi 7 milyon euro net rotasyon alan hiçbir takım vermez Avrupa'da.
Rotasyon alacak.
Evet.
Bu yüzden şimdi geldik niçin Türkiye'ye transfer olabilme ihtimalinin olduğunu daha demin açıkladım.
Suudi Arabistan'da kendi istemiyor.
İşte Bavyera'dan dün hatta canlı yayında da söyledik. Bir Bavyera futbol sitesi vardı. Tamamen reddetti ve kendi maaşını da indirmeye gitmeye hazır diye ekliyor yalnız o şeyde
Evet.
Hmm.
Bayern Münih'te.
İlla kalayım diyor yani.
Abi indirsin 6'ya indirsin. Kaça indirecek?
Yani kaça indirecek yani o. Bu yüzden Türkiye olabilir diyorum ben de Leroy Sané için.
Ben de Leroy Sané'yi Oblak'tan çok daha gerçekçi bir hedef. Çünkü bir kere sözleşmesi bitiyor abi.
Evet.
Bonservis yok yani. İmza parası işte maaşla falan ikna edilebilir gibi geliyor bana Leroy Sané.
Ve bu adam hala çok hızlı, hala çok güçlü bir adam.
Ve bence çok teknik. Dün beni eleştirenler olmuş ama Leroy Sané bence çok teknik bir oyuncu. Yani teknik illa şey değil. Alex ya da Hacı gibi değil. Yani adam geçme de bir teknik gerektiriyor ya.
Top cambazı demek değil yani. İşte dribling, topu sürerken adam geçmek bir tekniktir yani.
Dünyanın en kolay, evet. Aynen.
Dribbling çok önemli.
Onu en iyi yapan oyunculardan bir tanesi. Biraz bazen abi şeyi var bu oyuncunun, istikrar problemi. Zaten Bayern Münih'te de bu yaşta gözden çıkarılmasının sebebi istikrar hem maç içinde var hem şeyde var. Sezon içerisinde var.
Hı.
Ama yani bu Bundesliga seviyesinde var.
Ya tabii canım. Abi Bundesliga'da koşu metrikleri falan şöyle ölçülüyor. Bir maçta kaç bilmem kaç üzeri sprint attın falan diye giriyorsun mevzuya. Bizde olmayan veriler bunlar.
15 kilometre üzerinde kaç sprint attı falan yani.
15 kaç attın falan yani buna bakıyor abi adamlar yani mevzuda.
Tabii.
Leroy Sané orada daha verimsiz bir hale bürünmüş durumda ki bu da bu seneye kadar. Hani geçen sene de idare eder bir performans var. Bundesliga şey olarak bakalım. Yani Türkiye Ligi'nin bug'ı diyeceğimiz oyuncular abi bunlar. Dribbling üzerindeki yani. Kanada gir, çek vur, çek vur, çek vur oyuncusu bunlar yani.
Abi bir de çift kanatta da çok iyi performans veren bir oyuncu.
Tabii.
Ben Schalke'den beri çok özel hayranlıkla izlediğim, Manchester City'den gönderdikten sonra Guardiola'yı eleştirdiğim, çok hayran olduğum bir oyuncudur. Çok uzun yıllardır.
Ve fiziken düşmemiş bir adamdan bahsediyoruz abi.
Gerçekleşmesini çok isteyeceğim. Evet abi.
Her şeyden önemlisi fiziken düşmemiş bir adamdan bahsediyoruz yani.
Düşmemiş. Yani zaten inanılmaz bir hız, inanılmaz bir patlayıcılık ve o patlayıcılıkla beraber bence çok teknik bir oyuncu. Yani dar alanda da çok etkili bir oyuncu. Tam Süper Lig için, Galatasaray için ideal. Zaten bence abi ben şeye çok ikna oldum. Şampiyonluğa oynayan takımların hücum oyuncuları şampiyonluğa oynayan takımlardan gelmeli.
Tabii. Oralar böyle şey transferi olmaması lazım.
En-Nesyri işte abi.
Evet.
Yani çok birebir örneği bence.
Evet.
Açık alanda senin gözünü boyuyor. Mesafeler daraldığında çok sıradanlaşıyor.
Evet.
Doğru.
Sané de büyük takım oyuncusu olarak sen ister misin?
Yani istersin tabii ki Sané gibi bir futbolcuyu da. Yani son bir izlemem, yani son dönem performansını bilmiyorum.
Yani son dönem performansı iyi olsa zaten Bayern uzatırdı.
Inter maçında tabii biraz zaten rotasyona da düşmüş ama izleyip de konuşuruz da.
Hı hı.
Bir Inter maçında işte Şampiyonlar Ligi'ndeki maçta şey yapmıştım, görmüştüm en son. Eğer bir de ben santrafor'a da bağlı olduğunu düşünüyorum. Kanat transferinin. Mesela Osimhen gibi kendi atan, Veya Icardi sağlam döndü mesela. Kendi atan santrforla üreten kanat, asistçi kanat, top taşıyan driblingçi kanatların daha etkili olabileceğini düşünüyorum. Ama Morata kalacaksa 9 numarası seneye takımın direkt gol atan kanat olması gerekiyor bir kanatta. Mesela Milan'daki problem de bence buydu. Yani Morata en önde oynarken Leao top getiren, driblingçi üreten, sağ taraftan çok net bir bitirici yok ki Pulisic'i mesela çok Morata sayesinde Pulisic'in gol sayıları artmıştı o sayede, hani golcülüğü. Hani bir tane böyle çok net golcü bir şey çıksa Milan'da da çok daha başarı getirebilirdi. Yani o Galatasaray'ın onu düşünmesi lazım. Eğer Morata 9 olacaksa kanatların bir tanesini çok atması lazım.
Evet.
Ben genel olarak Yunus, Şalay, Barış Alper Yılmaz'ın
Ve Leroy Sane. Ekliyorum ben hani. <laughs> Ekliyorum.
eklenmesi gerektiğini, ben bu kalitenin Şampiyonlar Ligi için yetersiz olduğunu düşünüyorum. Açık söyleyeyim. Şampiyonlar Ligi seviyesinde.
3 tane zaten nicelikte de yok yani. Adam yok. 3 kanat.
Nicelik, nitelikte de ben bir tane yani oraya yıldız bir oyuncu, takımı sürükleyecek bir oyuncu olması gerektiğini düşünüyorum.
Rakibin diyecek ki abi bir dakika Leroy Sane var.
Aynen.
Anladın mı? Hani şimdi Şalay var demekle Leroy Sane var demek <laughs> arasında çok ciddi farklılıklar var.
Çok ciddi fark var. Hani onların da işe yarayacağı maçlar oynayacaksın Şampiyonlar Ligi'nde.
Ya olacak tabii canım, olacak da hani bir de tedirgin edici bir adamın olsun yani.
Evet. O yüzden bir de Leroy Sane ihtimali olursa çok şık olur Galatasaray adına. Osimhen'e şiirler yazdığımız, Galatasaray'ı derinlemesine konuştuğumuz, Ilgaz abimizin bize konuk olduğu Burası Sami Yen'in sonuna geldik. Kerem Övet'e yangınlarda başarılar mı dileyelim, ne diyelim yani geçmiş olsun diyelim önce. Sonrasında da bu mücadelesinde, misyonerlik mücadelesinde başarılar diliyoruz Kerem Övet'e bir kez daha. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Esperantos'un sunduğu Burası Sami Yen'in sonuna geldik. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bu programda Esperantos kahve içilmektedir. Esperantos, yeni nesil premium kahve.